Bursa Hayvanat Bahçesi Ali Emre ile bugün macera yapalım. Bugün harika bir gündü. Çünkü bugün hayvanat bahçesine gittik. O kadar güzeldi ki anlatamam. Ali Emre babasının kucağında o güzel eşsiz doğayı, manzarayı izliyorlardı. Çok da keyif aldılar. Suyun içinde yüzen hayvanlar eşsiz bir güzellikle, güzellikteydi. Biz de sadece onları izleyip tadını çıkarttık. Çok keyifliydi. Sanki hayvanlarla konuşuyormuş gibi gözlerini ayırmadı. Sonra o uzun yollarda yürüdük. Her köşede ayrı bir sürpriz vardı. Zürafalar başlarını uzatmış yaprak topluyorlardı. Aslanların heybelisi, kuşların sesi, cıvıltısı, suyun sesi hepsi ayrı bir güzeldi. Ali Emre o uzun yolda babasının kucağında o kadar keyifle, meraklı gözlerle oraları izliyorlardı. Doğa o kadar güzel kokuyordu. Tertemiz, yemyeşil, su ayrı bir güzel, ağaçlar ayrı güzel, çimenler. Biz de yürüye yürüye tadını çıkartarak gezdik. Sonra Ali Emre babası onu trene bindirdi. Ama daha çok küçük olduğu için trenin ne olduğunu anlamadı. Böyle başı eğikti. Babası da tuttu onu. O manzaraya şahit olmak bile insanın içini ısıtıyor. O kadar tatlı anlardı ki kameraya bile sığdıramadık. Her yeri çekmek istedim ve her yeri çektim. Hayvanları, yeşillikleri, gökyüzünü, hatta rüzgarın sesini bile çekmek istedim. O kadar güzel esiyordu. Eşimi, çocuğumu, böyle bu anları dedim bir daha geri gelmez bu güzel anlar. Hepsini ölümsüzleştirdim, çektim. Bu doğaya hissettiğimiz için, ailemle geldiğim için, temiz nefes aldığımız için çok şanslıydık ve çok güzel geçti. Bursa Hayvanat Bahçesi gerçekten görülmeye değerdi. O kadar yeni hayvanlar keşfettik, güzel bir manzarayla karşılaştık. Bütün hayvanları gördük. Yani korkucu hayvanlar da oldu ama bunları ilk defa gözümle şahit olduğum için, bir de kapalı yerde olduğumuz için korkmadık. Ama çok güzellerdi. Hepsi ayrı bir güzeldi. Hem çok huzurlu hem çok eğlenceli. Biz çok keyif aldık. Umarım isteyen herkes gelir, görür. Biz e, gezerken çok keyif aldık. Bu videoyu bırakıyorum paylaşımlara. Umarım siz de izlerken çok keyif alırsınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı. En küçük bir yorumlarınız bile benim için çok değerli.
Sonra Ali Emre bir kediyle seviştir, sevdirelim dedik. Kedi onu çok sevdi ama Ali Emre kediyi hiç sevmedi. Ama babası dedi illa beraber eğlensinler, sevsinler. Ama Ali Emre'nin yanaşmasına hiç şey yoktu. Sonra çok tatlı kuşlar vardı. Onlar böyle yemyeşildi, yuvaları vardı. Biz de öyle izledik. Yani çok keyif aldık. Sonra böyle ağaçları çekeyim dedim. Gökyüzünü. Hepsini çektim. Ne, ne bulduysam çektim. Anı olarak biriktirmek istedim. O sırada hala eşim Ali Emre kuşları izliyorlardı. Sonra trene bindiler gene. Ali Emre'nin şey yapalım dedik, o trene bindirelim dedik. Ama daha kafasını bile tutamadığı için tutuyordu düşmesin diye. Sanki biraz alıştı oynadığı gibi. Ama hiç yüzü gülmüyordu trende. Korktu sanki biraz. Ben de treni, oradaki manzarayı yine çekeyim dedim. Çok tehlikeli bir aslan gördük. Böyle heybeli heybeli bakıyordu. Ama izlemesi bile keyifti. Ali Emre bu anlara ilk defa şahit olduğu için hepsini gidip görelim, bakalım dedik. Bu kadar videom. Teşekkür ederim izleyen herkese şimdiden.